Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ile birlikte birden fazla saç nasıl eklenir onu göstereceğim. İlk önce çıkıyoruz Roblox'tan. Sonra buradan Roblox'u şöyle siliyoruz. Sonra da buradan Play Store'a geliyoruz. Geldikten sonra arama kısmından Kiwi Browser'e yüklüyoruz. Ve yüklenmesini bekleyelim. Evet, yüklendi, sonra aça basıyoruz. Böyle Google'ın resmen çakması. Buradan devam ete basıyoruz. Buradan da BT Roblox yazıyoruz. Buradan da ilk çıkana basıyoruz. Masaüstü sitesinde olur. O yüzden masaüstü sitesine geliyoruz. Güzel. Bilgisayardan yapanlar normal Chrome'dan yapabilirler. Sonra buradan Chrome'a ekleye basıyoruz. Ve buradan tamama diyoruz. Ve oldu. Şimdi Roblox'a geçiyoruz. Roblox'tan şöyle. Sonra buradan Content in Browser'a basıyoruz. Burada şifre ve şey isteyecek. Ben burayı durdurayım. Evet. Şimdi buradan şuradan avatara geliyoruz. Avatara geldik. Tamam mı? Şimdi buradan buraya bak, buradan şöyle body'yi böyle basılı tutup Here'e geliyoruz. Bilgisayardasınız. Şey yapmanıza gerek yok. İki kere basmanıza gerek yok. Bakın, iki tane takıldı. Bundan daha fazla gördüğünüz gibi takılmıyor. Sonra bundan daha fazla nasıl takılacak onu size bir göstereceğim. Sonra buradan Advanced'a geliyoruz. Buradan, pardon, ilk önce şunun şöyle bastırıp bağlantı adresini kopyalıyoruz. Sonra buradan Advanced'da buradan burayı basılı tutup yapıştır deyip save'liyoruz.
Ve bakın üçüncü de takıldı. Ama eğer bunlardan yapmazsanız böyle olmaz. Mesela bak ben bunu da ekleyeyim. Bunu da ekleyelim. Her şeyi ekleyemiyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle sevleyelim. Bak artık bu da takıldı. Ve böyle saç, değişik saç yapıyorlar. Sonra buradan mesela Blue Hair bağlantı adresini kopyala. Sonra buradan şunu şöyle yapıştırarak save'e basıyoruz. Ve bu da böyle gördüğünüz gibi takıldı. Sonra başka bu hair'dan bunu da böyle yapıyoruz. Adventure'da basıyoruz. Yine aynı şeyler. Kodu yapışır. Hepsinin kodu farklı arkadaşlar. Sonra bunun da olması lazım. Evet oldu. Yanlarda siyahlıklar gördüm. Sonra bunu da şöyle bağlantı adresini kopyala. Sonra buradan yapıştır. Save bas. Ve güzel. Bakın güzel bir şekilde oluyor. Sonra bunu da böyle yapalım. Onu da böyle yapıyor. Yapıştırıyor. Save basıyor. Bu da gördüğünüz gibi oldu. Bak arkadan gözüküyor. Başka şunu yapıştıralım. Sonuncusu da bu. Bunu da gördüğünüz gibi oldu. Ve bunları yaptıktan sonra çıkıyoruz ve Roblox'a giriyoruz. Ve buradan geliyoruz avatara ve bakın. Al size sonuç. Sonuç bu. Hatta body'den hair'e şöyle bakın. Bak hepsi oldu işte. Ama sarılı niye olmuyor onu anlamadım. Ama sarılı var yani yukarıda. Ama bir sürü saç böyle ekleniyor. Heh, tam sarılı da geldi. Böyle bir sürü saç ekleniyor. Neyse arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.